Evet arkadaşlar, Craft İstanbul sergimizden herkese selamlar. Kültür Bakanlığı'nın Yenikapı'da Kadir Topbaş Kültür Merkezi'nde açtığı ve birçok ürünün sergilendiği bir etkinlik. Şimdi ben de size geleneksel Türk okçuluğu standımızı gezdirmek istiyorum. Burada ürünlerin %90'ı öğrencilerimiz ve benim tarafımdan atölyemizde yapıldı arkadaşlar. Evet, şöyle size kısaca tanıtayım. Öncelikle miniklerden başlayalım. Bakın minik anahtarlıklar. Bunları öğrencilerimiz el emeği göz nuru. Tirkeş ve oklarımız arkadaşlar. Bu tirkeş ve okların hepsi de yine bizler tarafından yapıldı. Burada da masa üstünde süs olarak kullanılacak yine güzel çalışmalarımız var. Bakın menzil okunun düşüş açısını lütfen atlamayalım. <laughs> Şurada minik tirkeş ve okları. Burada tablolarımız. Evet, burada da yine bir hanım kemankeşe yakışacak masa süsü diyelim. Pembe tirkeşimizi de unutmayalım. Tabii ki burada hakkını teslim etmek istediğim 3-4 ustamız var. Onların da malzemelerinden birer tane örnek koyduk. Tablo Enfal Suresi 17. ayet, Osman Güzel hocamıza ait. Yine Osman Kestek abimizin yaptığı ok ve yay standı. Burada da yine Osman Kestek abimizin ismime özel yaptığı standlar gerçekten çok kullanışlı. Burada Sungur'dan Arif Yazıcı abimizin yaptığı yakma usulüyle tirkeşimiz. Burada yine üstadımız Safrayay Mehmet Demir'in yayı ve benim kırılan yayımı böyle minyatürleştirdiği eski menzil yayım. Sergimize hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, yola çıkın, yol çok güzel.